Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor arkadaşlar? Genel soracağım, bakalım bize neler söyleyecek. Siz genel sormama da alıştınız. Soru sormaktan çok genel sorup oradan çıkan mesajı başlık olarak atınca daha sanki memnunsunuz gibi geldi. Herkes kendi kolektifini çözer arkadaşlar. Ben de böyle bir izlenim aldım sizden. Evet, şimdi aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik ve burada bir kılıç sekizlisi çıktı. Kılıç sekizlisinde ellerim kollarım bağlı, önümü göremiyorum. Kendimi kısıtlı hissediyorum. Kısıtlıyım ben dediği bir durum var aklımızdaki kişinin. Şimdi burada zihin hapishanesi var arkadaşlar. Yani zihnen diyor ki ben kısıtlıyım, nasıl yapacağım? Ve uzun bir süredir de böyle kısıtlıyım, kısıtlıyım dediği bir durum var. Çünkü asılan adamda bekleme vardır. Askıya alma vardır. Bekleme, bekletilmek vardır arkadaşlar. Bunlardan biri yaşanmış. Ve kişi gerçek anlamda kısıtlı. Burada da diyor ki Tılsım Prensi ile beklediğim bir fırsat var. Beklediğim bir haber var. Bu maddiyatla alakalı. Bu bir iş olabilir. Belki sağlam bir işim olsun. Belki bir yerden alacağı var bekliyor. Belki bir miras. Bunu sıralayabiliriz arkadaşlar. Genişletebiliriz. Ama beklediği bir durum var. Onu diyor böyle elime alırsam, o fırsat böyle elime geçerse diyor, ben diyor ancak ve ancak o zaman bu kısıtlılıktan çıkabilirim diyor arkadaşlar. Ve bakın bayağı da bir beklemiş, beklemiş. Şimdi böyle beklerken de ters durduğu için buradaki kişi, yani asılan adamda ne var? Kafası aydınlanan biri var. Yani zamanla aydınlanan, beklerken aydınlanan birinden bahsediyoruz. Ve burada da bir kupa kralı var arkadaşlar. Kupa kralı da böyle oturduğu yerden sever, hareketsizdir. Hani sen benim kalbimdesin, ben her zaman seni kalbimde saklayacağım. Orada her zaman bir yerin olacak. Ama sen benim kalbimdesin, bundan başka bir şey yapamıyor. İşte buradaki zihniyete uyuyor aslında. Sen benim kalbimdesin. Ve burada da bakın bir tılsım kralı var arkadaşlar. Tılsım kralı da konfor alanında Gücü, kuvveti, varlığı yerinde olan birinden bahseder. Tılsımı elinde böyle bakıyor, hani daha çok artsın, daha çok güçleneyim, kuvvete geleyim diyen bir aklımızdaki kişi de olabilir. Burada da çok sabrettim, bekliyorum diyor, bekliyorum. Zaten bakın burada da bekliyor, asılan adamda da bekliyor ve burada da bekliyor. Şimdi geleceğe bırakılmış, beklemeye kalmış bir durumdan bahsediyor. Burada Tılsım yedilisinde der ki, hani sabret, sabret, bekle, istediğin olacak. İstediğin olacak, o eline geçecek, ona sahip olacaksın dediği bir durum var. Yani nedir bu? Emeklerinin karşılığını alacaksın. Bu bekleme evet uzun gelirsen sabret, bekle. Ama sen bunun karşılığını alacaksın diyor arkadaşlar. Burada tohumlar ekilmiş ve çimlenmeye başlamış arkadaşlar. Ve burada ne demek bu arkadaşlar? Bakın ekmiş ve tohumların çimlenmesini bekliyor. Çünkü artık kazanmak istiyor. Bakmış, beslemiş, suyunu vermiş ve bekliyor. Çok emek verdim ben, çok emek verdim. Ben bunun karşılığını almak istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, burada da bir mahkeme kartı var. Şimdi mahkeme kartında ilahi adalet ve gerçek anlamda mahkemeden de bahsedebiliriz. Belki burada bir ilahi adalet gerçekleşti. Zamanında eğer bir seçim yaptıysa, aşıklar kartı hem aşkı hem de seçimi anlatır arkadaşlar. Ben seçim yaptım, kısıtlıyım dedim, konfor alanımdan çıkmadım çünkü benim beklentilerim vardı. Konfor alanında benim beklentilerim vardı. Bayağıdır da bekliyorum, elime öyle bir fırsat geçecek ki bak. Elime öyle bir fırsat geçecek ki herkes bunu görecek dediği bir durumdan bahsediyor aklımızdaki kişi. Ve hemen yanında da bir imparatoriçe var arkadaşlar. İmparatoriçe yönetmeyi sever, yönetilmeyi sevmez. Yani kolay kolay bir imparatoriçeye söz geçirmez. Kendi bolluğunda, kendi bereketinde çok böyle edalı, güzel bir duruşu vardır. Çok güzel olması gerekmiyor. Yani bir insanın dikkat çekmesi için bir konuşması, bir duruşu, bir bakışı, ne bileyim giydiği bir şey üzerinde öyle güzel durur ki bir bakan bir daha bakar. Hayran olası bir imparatoriçeden bahsediyoruz. Ve çok böyle dik bir duruşu vardır. Asaletli bir duruşu vardır. Onun için de kolay kolay ona herkes yaklaşamaz. Kolay kolay da lafını geçiremez arkadaşlar. Şimdi mahkeme kartı aşıklar ve imparatoriçe. Aşkı geride bırakmış, seçim yapmış ve sizin bir imparatoriçe olduğunuzu zaman içinde anlamış. Seni diyor imparatoriçeye diyor ki Ben seni diyor geleceğe bıraktım, askıya aldım, kendimi de kısıtladım, seni de kısıtladım. Burada bir tılsım kralı ve kupa kralı var. Şimdi maddiyatı elinde tutan aileden bir baba figürü geldi bana arkadaşlar. Daha çok böyle gözüküyor. Ya da baba yerine koyduğu biriyle beraber yapması gereken bir durumdan da bahsediyor arkadaşlar. Belki mahkeme yoluyla paylaşılan bir mülkiyet, mahkeme yoluyla paylaşılabilecek bir para, bir miras ya da bir alacak verecek bir şey var burada arkadaşlar. Bunu açılıma devam ettikçe çözeceğim arkadaşlar. Evet. Ben bunu kupa şövalyesini kılıç sekizlisinin üzerine çektim arkadaşlar. Şimdi tam merkezdeki kartımızdan yola çıkarak devam ediyorum. Kısıtlıyım dedim, kısıtlıyım dedim. Kendimi de kısıtladım, seni de kısıtladım. Burada zihinsel olarak yapmış, her şeyi böyle zamana bırakmış. Zamanla da diyor aydınlandım diyor. Bu böyle olmaz. Ben bu kupayı alıp sana doğru geliyorum diyor. Çünkü burada bakın atı hareket ediyor. Artık bu zihin çalışmasından, bu vesveseden çıkacak olan bir aklımızdaki kişiden bahsediyoruz. Bu kupayı sana getireceğim diyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi yönü bu taraf olduğu için ben burada asılan adamın üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakalım ne diyeceksin. Evet. Çünkü çok pişmanım. Ben seni beklettim, askıya aldım, geleceğe bıraktım ve yaptığım bu hareketten dolayı diyor. Ben çok pişmanım. Kılıç dokuzlusu en büyük pişmanlık kartıdır. Geceleri uyuyamayan, vicdanen de rahat olmayan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Zamanla bakın gerçekten zamanla aydınlanıyor. Bekleme sürecinde yaptığı eylemden onu buradan anlıyoruz. Aşık olduğu kişiyi bir seçenek gibi görmüş. Hani sen burada bekle, sen beni beklersin. Ya çok yanlış yani bu kadar emin olmasın. Hiç kimseye bunu vermeyin arkadaşlar. Hiç kimseye vermeyin. Yani kadın erkek ben burada ayrım yapmıyorum.
Hani ben seni beklerim, sen bana güven, bu kadar da değil. Bekletmiş, çok bekletmiş arkadaşlar. Çünkü sizden çok emin. Ama sonra siz dik bir duruş sergilemişsiniz ve gurur etmişsiniz. Aslında gururunuz incinmiş. Burada imparatoriçe olurken gurur incinmesi olmuş arkadaşlar ve bir tılsım prens var burada. Onun üzerine bir kart seçiyorum. Araba kartı çıktı. Şimdi araba çevreyi, aileyi de anlatır, yolu da anlatır. Aileden beklediğin bir fırsat, bir imkan var, bunu diyebilir. Diğer bir olasılık, yani gerçekten ailesinden beklediği hukuki işlemlerle ancak ve ancak eline geçecek bir mülkiyet, bir para, bir şey var burada arkadaşlar. Deminden beri söylüyorum, bunu da anlatıyor. Bir de bir imkan, bir fırsat için benim bir yola çıkmam gerekiyordu ve o yolda bazı işlemler yapmam lazımdı, bazı uğraşlar vermem gerekiyordu ki diyor. Bu fırsatın elime geçmesi için benim bununla ilgili bir mücadele etmem, yola çıkmam, kontrolü ele almam gerekiyordu dediği bir durum var. İş vardı diyor, para vardı diyor, işte bu yüzden oldu diyor. Bazen de araba kartını biz el alem, çevre ne der? Çevreden onay alma. Sonra çevre ne der? Hayatımda hiç sevmediğim bir cümle. Hayatımda kullanmam. El alem ne der cümlesi benim için sıfır yok hükmündedir. Eğer bugüne kadarki açılımlarımda samimiyetime inandıysanız el alem diye bir şey yok. Yok arkadaşlar. Sadece siz varsınız. Ben Yaradan'a güveniyorum. Ha, dışarıda birilerine güvenirsin ama bir yere kadar çok güvenmem. Hiç kimseye çok güvenmeyin. Ben en büyük darbeyi ailemden gördüm. O yüzden güvenmeyin. İnsanın ailesi bu kadar fena olursa dışarıdakine ne dersiniz artık onu da bir düşünün. Kimseye güvenmeyin. Evet, kupa kralının üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç yedilisi çıktı arkadaşlar. Kılıç yedilisinde arkadan iş çevirmek, manipülasyon, yalan, dolan, ihanet, aldatma, aldatılma, dolandırıcılık, hırsızlık ne dersiniz? Bakın bütün kötü söylenebilecek bütün kötü sözleri temsil eden bir karttan bahsediyorum ve bu kupa kralının üzerine geldi. Belki bir manipülasyon yapıp size doğru gelmek isteyecek ya da sizi manipüle ederek oturduğu yerden sevmeye devam etmiş. O bende, o benden vazgeçmez demiş. Aslında burada da gizli bir manipülasyon var.
Tılsım kralının üzerine bir kart seçiyorum. Kupa dokuzlusu var arkadaşlar. Şimdi bakın. Kupa dokuzlusu en büyük istek ve dilek kartıdır. Benim en büyük istek ve dileğim diyor kupa onlusunu yaşamak ve kupa onlusu bu perdenin arkasında. Ama dışarıya da böyle bakın parası yerinde, giyimi kuşamı yerinde, hali vakti yerinde bir insan olarak sadece ve sadece poz veriyor. Poz veriyor. Parası olabilir. Rahatmış gibi gözükebilir. Çok güçlüymüş gibi gözükebilir. Mış gibi, miş gibi arkadaşlar. Burada böyle pozlar veriliyor ama onun hayatında, şimdi ben o kılıç yedilisi çok önemli bir kart arkadaşlar. Kartları açtıkça ben bu manipülasyon, bu kılıç yedilisi orada ne arıyor? Bunu çözeceğiz arkadaşlar. Evet, tılsım yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa üçlüsü çıktı arkadaşlar. Kupa üçlüsünde kutlamak olabileceği gibi burada kadehleri kaldırmış bir kutlama yapan kişiler görüyorsunuz. Bazen de üçüncü kişilere anlatır. Üçüncü kişiler tarafından manipüle edilmiş, onu bekletmişler arkadaşlar. Aslında üçüncü kişiler araya girmiş. Üçüncü kişi ya da kişiler diye ben bunu genişleteceğim. Her türlü kolektif geniş çünkü herkes kendine göre lütfen yorumlasın, üzerine alsın. Size uymayanları lütfen üzerinize almayın. Burada beklemiş, beklemiş, beklemiş. Üçüncü kişilerin lafıyla sözüyle hareket etmiş. Onlar da böyle alttan alttan sevinmişler. O bizim söylediğimize inanıyor. Bakın biz ne diyorsak onu yapıyor, bekliyor. Ona ne diyorsak onu yapıyor. Hani küçük bir çocuk gibi davranmış. Burada yetişkin bir insan gibi gözüküyor duruşu. Yaşça da belki olgundur. Fakat zihnen olgun olmak daha farklıdır. Bazen 20 yaşında birinin 30-35 yaşındaki bir insanla akıl seviyesi, IQ'su aynı, neredeyse aynı olan insanlar da var. Gerçekten hani böyle 32-36 çok gençtir ama gerçekten bazen 60 yaşındaki bir insanın bilgeliğine ve olgunluğuna sahiptir. Şaşırırsınız yani. Bu çok önemlidir ve herkeste bu olmaz arkadaşlar. Ve çok değerlidir bana göre.
Evet, mahkeme kartının üzerine bir kart seçtim. Bakın mahkeme ve adalet. Evet. Burada bakın çok önemli bir olay var. Mahkeme ve adalet. Aklımızdaki kişinin üzerine atılı bir suç, bir iftira olabilir. Siz bunu biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Belki öğrenirsiniz. Şu an diyor ki, buradaki mahkeme kartı ve adalet kartı diyor ki, burada hem ilahi adalet var hem de adliyelik süreçleri var. Kılıç yedilisi burada ne arıyor dedim. Kupa kralının üzerine geldi. Duygusal bir insan aslında ama kolay manipüle edilen biridir. Duygusal insanlar her zaman kolay manipüle edilir arkadaşlar. Mantığınızla, mantık da olsun, duygu da olsun. Böyle yaşayın, yoksa çok acı çekersiniz. Onun için burada çok önemli bir durumdan bahsediyor. Gerçekten önemli bir durumdan bahsediyor. Ve burada bir yol var, adliyelik süreç var ve burada etrafında ona gerçek anlamda zarar veren, onu parasından, maddiyatından etmiş, onun üzerine iftira atmış, onu dolandırmış ya da dolandırıcılığı onun üzerine atmış, hırsızlık yapmıştır, onun üzerine atmıştır. Ya da hırsız kendisidir buradaki kılıç yedilisindeki kişi, aklımızdaki kişinin malından, mülkünden çalmıştır arkadaşlar. Çok şey anlatıyor burası ve gerçekten hem ilahi adalet dilenmiş burada hem de gerçek anlamda adliyelik süreçler var. Şimdi buraları çok merak ettim. Şuraları da açalım ki devam edelim. Acaba bir karması mı var? Geçmişte birine bir sıkıntı yaşattıysa onu da yaşayabilir. Bakın aşıklar kartının üstüne çektiğim karta bakın. Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi ihanet, nankörlük, yalan, dolan, iftira, çevrenin ağır konuşması. İşte bakın aşıklar kartının üzerine de geldiği için söylüyorum. Şimdi çevre araya girmiş, ağır laflar, ağır sözler olmuş olabilir. Size söylemediği şeyleri sonradan duymuş olabilirsiniz. Bir ayrılık girmiş olabilir. Burada nankörlük var. Nankörlük burada en yakınındaki kişiden olur arkadaşlar. En yakınındaki kişi ya da kişiler çevreyi de kullanarak aşık olduğu kişiyle arasına girmiş de olabilir arkadaşlar. Bunu da anlatmakta ama bu ayrılık böyle çok etrafında çok planlı bir şekilde manipülasyon var. Üzerine öyle bir şeyler yıkılıyor ki bakın.
Sevmediğim bir kelime ama onu herhangi bir konuda mı kullanıyorlar veya sen bu suçu üzerine al, hani bu sende kalsın dedikleri bir şey mi var, biz sana bakarız. Her şey çıkıyor buradan, o kadar çok şey çıkıyor ki arkadaşlar. Şuraya da kart çekip ona göre genişleteceğim ben burayı. Biraz üzüldüm. Ya da etrafında onu saran ağır düşmanları var. Para ve maddiyatla alakalı. Bu da çok tehlikeli bir durum. Bakın burada sarmışlar. Adalet kartı, kılıç beşlisi ve kılıç yedilisi ve altında da mahkeme kartı. Evet, şu imparatoriçeyi de bir kart seçelim. Tılsım şövalyesi çıktı arkadaşlar. Şimdi araya giren nankörlük sonucunda sizin kalbiniz kırılmış ve gururunuz incinmiş. Çok zaman geçti, gelse ne olur ki dediğiniz bir durumda yaşıyor olabilirsiniz. Duygusal yönden hasar görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra gelse ne olacak ki? Çok ağır olaylar yaşanmış. Bu aşk çok hasar görmüş. Bu aşkın arasına çok laf, söz, iftira girmiş, dedikodu girmiş, üçüncü kişiler girmiş. Ve öyle bir durumda ki bir beraberlik eğer varsa, şimdi burayı genişleteceğim arkadaşlar. Zamanında aynı çatı altındaysanız, bu bir nikah olur, bu bir evlilik olur. Aynı çatı altında olmaktan bahsediyorum. Ayrılık girmiş aranıza arkadaşlar. Yollarınız ayrılmış ama çok ağır olaylar yaşanmış. Nankörlük olmuş, arkadan iş çevirenler olmuş, üçüncü kişiler girmiş. Ya hani kafanın birine basarsın, diğer kafa çıkar ya. Böyle bir şey yaşamışsınız. Hani emme basma tulumba derler ya bazen. Böyle bir şey mi yaşadınız? Bunu da hissettim. Bu okumanın enerjisi bunu da anlatıyor. Diyorsunuz ki artık hani öyle bir yorulmuşsunuz, öyle ağır olayların içinden çıkmışsınız ki buradaki imparatoriçe diyor ki karşıma böyle sağlam, güvenilir biri çıksın. Ben beklerim, acele etmeyeceğim, böyle biri de çıksa olur demiş bazılarınız. Bazılarınız böyle demiş. Şimdi şöyle bakacağım. Bakın öncelikle şurası çok dikkatimi çekti. Oradan başlayacağım ben. Burada üçüncü kişiler çok, hani bu araya giren kişiler üçüncü kişiler ve onlara uyduğu için, onların lafıyla hareket ettiği için çok pişman, gece uykusuzluğu yaşayan bir aklımızdaki kişi de olabilir ve sonrasında bu pişmanlığı iliklerine kadar gerçekten hissettikten sonra Vicdanen o rahatsızlığı gerçekten yaşadıktan sonra, uykusuz geceler yaşadıktan sonra diyor ki ben sana elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim, yeter ki sen beni bekle dediği bir durum var. Bekle beni diyor arkadaşlar. Beni bekle. Şimdi bu cümleyi de kullandığım için söylüyorum. Ya iletişimde ya rüyalarınızda sizin karşınıza çıktıysa bu cümleyi kullanmış ya da kullanacak olabilir. Çünkü bazen böyle yorumlarda da görüyorum. Böyle konuştu, böyle gördüm diyorsunuz. Burada böyle bir şey var. Uyuyamıyor ve uyuduğunda da beni bekle diyor. Beni bekle diyor. Sadece bekle diyor arkadaşlar. Ve burada da kupa dokuzlusu, kupa şövalyesi ve kılıç beşlisiyle diyor ki bu aşk çok hasar gördü. Çok büyük nankörlükler oldu. Çok büyük ihanetler oldu. İhanet ve nankörlük. Bu iki cümle çok ağır iki cümle arkadaşlar. Biri birini mi aldattı öyle mi zannettiniz ve ya da gerçekten bir aldatma mı oldu? Ya da öyle mi gösterildi? Ya size onu söylediler ya siz ona sizi söylediler. Burada öyle ağır şeyler yaşanmış ki bir yol ayrımı olmuş arkadaşlar. Burada da kılıç yedilisi, araba kartı ve adalet ve mahkeme kartı. Yani burada belki de bazılarınız eğer bir nikah var ise, tamam mı? Nikah varsa bir ayrılık, bir boşanma sürecinden bahsediyoruz. Burada diyor ki son kez konuşmak istiyorum ve bunu adliyede istiyor arkadaşlar. Son kez beni bir kere dinlesin. Bir kere bir şans istiyor sanki. Bir kez beni dinlesin diyor. Yüzleşmek, konuşmak istiyorum. Bazı şeyleri düzeltmek istiyorum diyor. Kontrolü ele almak istiyorum diyor. Ve burada kupa kralı olduğu için de söylüyorum arkadaşlar. Aslında duygusal bir insan, öyle insanlarla karşılaşmış, öyle yanlış arkadaşlıkların içinde, öyle kalabalıkların içinde gezmiş ki manipüle edilmiş, manipülasyonu da öğrenmiş. Yani belki de hiç onun bilmediği şeyler ama öğrendim diyor. Yaşayarak ben bunu öğrendim dediği bir durum var arkadaşlar. Bu yüzden de ben burada duygusal olarak çok şey oldum, yani çok etkisinde kaldım bu açılımın. Her türlü okumaya çalıştım arkadaşlar. Şuraya bir kart daha seçmek istiyorum.
Duygusal bir manipülasyon da yapabilir bu ayrılıktan vazgeçin diye. Eskileri, eski günleri, başka bir şey varsa çocukları bir şey yapabilir burada arkadaşlar. Oraya da dikkat edin. Ben kılıç yedilisi hiç sevmem. Burada da zaten kılıç beşlisi var. Eğer böyle biriyse arkadaşlar dikkat edin. Burada karar sizin zaten. Evet, tılsım kraliçesi çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bir nikah var ise onun üzerinden gideceğim arkadaşlar. Burada diyorsunuz ki ben hakkımı alacağım. Ben adil bir şekilde paylaşımda bulunmasını istiyorum. Çünkü ben bunları hak etmedim, ağır olaylar yaşadım. Ben sadece paramı istemiyorum, ilahi adalet de istiyorum. Hem adalet hem de ilahi adalet istiyorum. Gücümü, kuvvetimi, bana düşen hakkı, hukuku alacağım ve seninle yollarımı ayırmak istiyorum diyor. Şimdi burada bu kadar çok manipülasyon çıktığı için şunu da söyleyebilirim ki bir boşanma varsa burada bir mal paylaşımı ve nafaka olayı da devreye girdiği için buradaki kişi kontrolü ele alıp, yani aklımızdaki kişi kontrolü ele alıp nafaka ödememek, mal paylaşımı olmasın diye böyle 4 takla, <laughs> 7 takla, 5 takla ne derseniz bayağı bir fır dönecek, dikkatli olmanızı öneririm. Aklımızdaki kişiye lütfen dikkat edin. Evet, buradan bu çıktı arkadaşlar. Kimlerin enerjisi buraya aktı bilmiyorum ama düzenli izleyen herkes buradan çok şey öğreniyor. Birçoğu uyuyor, bazıları da biraz uyuyor. Zaten böyle olması gerekir. Çünkü özel açılım değildir. Ben özel açılım yapmıyorum. Kolektife hizmet ediyorum arkadaşlar. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.